Bakıyorum da burada da besleyecek kedileri bulmuşsun.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Yeni işine alışabildin mi?
Yani alıştım sayılır, idare ediyorum işte.
Serra, bir şey sormak istiyorum. Dün gece Burak'ın sizin evde ne işi vardı?
Ben bir şey sorabilir miyim peki?
Tabii.
Sen bizim evi mi gözetliyorsun?
Yok. Ben dün akşam Barbar'a uğradım. Onu bulamayınca sizin evin önünden geçtim. O ara gördüm.
He. Geçerken de Burak'ı gördün yani. Burak bizim yan apartmana taşındı ya. Annem yemeğe çağırmış. Benim de sonradan haberim oldu.
Anladım.
Sen şimdi inşallah buna da sinirlenip bir şeyleri kırıp dökmezsin.
Yok yok. Kırıp dökmem, merak etme. Görüşürüz.
Selim.
Gel.
Selim?
Ne haber Biricik?
İyiyim. Ben iyiyim de sen nasıl oldun? Daha iyi misin? Ağrısın var mı?
Yok yok, iyi, merak etme sen.
Yaraların geçmiş. Ben çok iyi biliyorum bu hali tavrı. Barıştınız değil mi?
Barıştık.
Vazgeçmeyeceksin değil mi ondan?
Biricik, lütfen uzatma. Sen benim hayatımda...
Tamam Selim. Ben cevabımı aldım. Benim için yeterli.
Amirim, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne aradığınızı söylerseniz belki ben yardımcı olabilirim.
Para arıyoruz koçum. Oldu mu?
Para? Para ne gezer bizde amirim? Ne kadar bir meblağ bahsettiniz amirim?
iki yüz elli.
iki yüz elli derken?
Bin.
iki yüz elli bin.
iki yüz elli bin.
iki yüz elli bin lira para bizim dükkanda olacak, benim bundan haberim olmayacak. Sizin bir yanlışınız var amirim. Ben daha yeni buraları pırıl pırıl temizledim. Ne oluyor abi?
Allah belanı versin lan senin.
Ne oluyor?
Niye sattın lan lastikleri? Bula bula bugün mü buldun lan?
Abi ne yaptım ben ya?
Barbar ne yapmış?
Bizim lastikleri satmış gerizekalı.
Ne oldu yine öyle? Kal geldi sana.
Yok amirim, ben emniyet teşkilatımıza duyduğum hürmetten dolayı öyle bir saygı duruşuna geçmek istedim.
Yok amirim, burada bir şey yok. Kasalarında elli altmış lira bir şey var o kadar.
İyi hadi toparlanın gidiyoruz.
Kolay gelsin amirim.
Hadi arkadaşlar toparlanın.
Ulan benim salak kafam ya.
Ben de merak ettim, bir bakayım. Pire, hayırdır ne oldu?
Hiç sorma Selim kardeş.
Oğlum dilini mi yuttun? Konuşsana. Hem patron nerede senin?
Polisler götürdü.
Polisler.
Nasıl ya? Ne yaptı da götürdüler?
Salih, duymuyor musun? Ne oldu?
Asena Kutlu diye bir kadının parası mı ne çalınmış kapkaçta?
Asena Kutlusay'ın çalınan çantası yüzünden mi polisler baskın yaptı buraya?
Aynen öyle kardeş. Kim bu kadın? Artist mi, politikacı mı ne?
Her yerde karşıma çıkmasın olmaz zaten.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Hoş geldin kızım.
Hoş geldin kızım.
Merhabalar, kolay gelsin.
Kızınız da gelinlik çağına gelmiş maşallah.
Yok artık daha neler. Okuyacak daha benim kızım.
Hadi kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olasın, iyi günler.
Selim?
Ee, telefonunu arabada unutmuşsun.
Selim, merhaba.
Merhaba.
Girsene içeri. Öyle kapı ağzında kaldın ayakta.
Olur.
Gel geç, otur şöyle. Serra çay koy Selim'e. Ben geliyorum hemen.
Merak etme, yemez seni.
Bir türlü kısmet olmamıştı tanışmak.
Evet, öyle oldu biraz.
Sen de mimarlıkta okuyorsun.
Ben mühendislikteyim. Bu sene son sınıfa geçeceğim.
Ee, ne yapmayı düşünüyorsun mezun olunca? <laughs> Benimki de soru. Babanın şirketlerinden birinde çalışmaya başlarsın herhalde.
Yok, ben henüz karar vermedim daha.
Serra Amerika'ya gitmeyi planlıyor biliyorsun.
Bu konuları konuşmanın sırası mı şimdi?
Neden kızım? Yalan mı?
Yani
Ben Serra'nın yerinde olsam muhakkak giderdim. Çünkü çok iyi bir okula kabul olmuş. Ya gitmezse yanlış yapmış olur zaten.
belki Selim'le beraber gideriz, belli mi olur?
Ulan Nazlım, ulan boş bakkal duru duru kendini tartar hesabı. Ulan senin aç gözünün yüzüne resmen hapse düşüyorduk lan.
Para çantası göbeğindeyken öyle demiyordun ama. Gevrek gevrek gülüyordun Barbar Bey.
Sus lan.
Ne be, yalan mı?
Abi ne oldu, gözün yağını yiyeyim anlat be.
Ne olacak oğlum? Aslan'a karısını takip et diye tuttuğumuz herif yok mu?
He.
Bu salağın aklına uyup gitmiş, Aslan'a karısının çantasını gasp etmiş. Sonra da güvenlik kamerasına yakalanmış.
Hayda.
Polis de bunu enseleyince ikimizin adını vermiş.
Oğlum dua et. Herifin telefonunda bizim mesajlarımız çıkmadı ha. Vallahi yanardık. Şimdi git eve, o sakladığın paraları getir bakayım.
Allah Allah, niyeymiş o?
Çünkü senin aklına uyup kapkaça kalkan, sonra senin yerine hapis yatan o geri zekanın ailesine vereceğiz parayı.
Aa, ne münasebet, olmaz öyle şey. Ayrıca ben o salağın hakkını verdim. Aklını kullansaymış da yakalanmasaymış o zaman.
Kes lan! Uzatma! Ne dediysem o. Pire, al götür lan şunu eve.
Tamam abi.
Vereceği emanette söyleyeceğim adrese bırak.
Hayır ya.
Nazlım.
Barbar. Ya
Bir gün sizin evin balkonunda böyle yan yana oturacağımızı, annenin beni gözlemleyeceğini falan hayal edemezdim.
Bizim balkon bağımlılık yapar yalnız.
Serra, bugün iyi ki öptün beni. Yoksa bu kadar yaşanan şeyden sonra ben... Ben asla cesaret edip sana yaklaşamazdım. Kendimden uzak tutmak için elimden gelen her şeyi yapardım.
Biricik sayesinde.
Biricik ne alaka? Anlamadım.
Hani bebekteki eve seni görmeye gelmiştim ya. İşte o zaman Biricik her şeye rağmen sana olan sevgisini o kadar güzel anlattı ki. Ben kendimden utandım. Yani neden sana olan sevgimi gösteremediğimi düşünüp durdum.
Peki bulabildin mi kendi içinde cevabı?
Buldum evet. Seni kaybetmekten korktuğum için geri çektim kendimi. Sonra korkaklığı bırak bir tarafa. Git dibine kadar yaşa dedim.
Evet. Yaşayarak gördüm cesaretini.
Selim,
<clears throat> Burak da sürekli ayağının altında dolaşıp duruyor.
Abartma istersen.
Yalan mı? Kıracağım bacaklarını görecek günün sonunda. Tamam ya, öyle lafın gelişi söyledim. Barbar, ne oldu oğlum öyle ya? İyi misin? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Otoparktasın demek. Ben de mahalledeyim, Serralardayım. Olur. Olur tamam, uğrarız yanınıza. Ben Pire'ye söylemiştim Barbar geldiğinde beni arasın diye. O da otoparkı geçmiş aramış. Bizi yemeğe davet ediyorlar. Ne yapalım, gidelim mi beraber? Hem olanları falan öğreniriz.
Olur. Ben anneme haber vereyim.
Selim kardeş, sende de ne üvey ana varmış ya. Ulan laneti döndü dolaştı bizi de buldu iyi mi?
Asena bu Barbar. Hayatına girmeye görsün. Aslında ben tanıdık bir iki kişiyi arayacaktım da... bu olanların ucu bizim aileye dokunduğundan aramak istemedim.
Sağ ol kardeş, eksik olma eyvallah.
Yalnız Selim, senin üvey annen de böyle çok kötü bir tip değil mi?
Hayırdır Nazlım? Bugün mallarını taşıdığımız yetmedi, sen daha o Hasan'a yanaşmaya mı çalışıyorsun?
Yerinde olsam uzak dururdum Nazlım.
Yalnız defile için iki günlüğüne yardıma gidiyorum. Hepsi o.
Yani şu çalınan parayla sizin bir ilginizin olmadığı kesinleşti. Parayı çalan adam hapse atıldı. Doğru anladım değil mi?
Ha öyle bir şey işte kardeş.
Güzel.
Yalnız siz de çok yakışıyorsunuz ya, değil mi?
Okulda serser diyorlarmış bize.
İyi diyorlarmış.
Yalnız kardeş o eli bir indirelim ya. Bizim mahallemizin kızına güzel davranalım. Yani biliyorsun beni böyle bir kaşıntı basıyor sonra.
Ya ne yapalım ya? Biz sizi sözleyelim mi ha? Nişan falan mı taksak size, ne yapsak? Hem Nilgün ablaya da ayıp oluyor yani.
Abartmayalım.
Olur. Ne olur. Neden olmasın?
Hadi kardeş, inşallah darısı böyle düğün yemeğinize.
Sen evlendiğinde kaç yaşındaydın anne?
yirmi bir falan herhalde.
Benim kadardın yani.
Evet. Niye sordun?
Hiç öyle merak ettim.
Öyle çok da erkenden evlenmek iyi bir şey değil kızım. Daha hayatta ne istediğini bilmeden gördüğü ilk adamla apar topar evlenenlerin hali ortada görüyoruz. Bak ben. Selim hiç beklediğim gibi biri değilmiş biliyor musun?
Nasıl yani?
Yani efendi, sessiz, saygılı.
Niye? Sen böyle züppe, ukala, aklı beş karış havada bir tip mi bekliyordun?
Peki öyle psikolojik sorunları varmış gibi de gelmedi bana.
Anlaşıldı. Gözünde muayene ettin ve bu sonuca vardın. E söyleyeyim de bari içi rahat etsin çocuğun.
Aman sakın. İlk günden rezil etme beni oğlana.
Ayrıca babasına bak oğlunu al diye boşuna dememişler. Sen de zamanında babasına deli divane aşık olmuşsun. Ben de sana çekmişim işte.
Kalksan çay koy bakayım bana.
Günaydın.
Günaydın. Ee, paçaları sökülmüş de.
Gel Burak gel, ben iki dakikada hallederim onu. Hadi gel otur sen de iki lokma bir şey ye beklerken.
Rahatsız etmeyeyim ben hiç.
Oğlum soğuk giriyor, kapatacağız kapıyı, gir içeri hadi ver onu bana.
Tamam. Buyurun.
Serra çay koy Burak'a.
Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Günaydın. Ee, Burak da pantolonun paçasını yaptırmak için anneme getirmiş de.
Sen bin arabaya, ben geliyorum. Geç geç. Geç. Burak. Oğlum ben sana ne dedim? Kız arkadaşımdan uzak dur demedim mi?
Öyle mi dedin? Selim senin kız arkadaşın benim komşum.
Komşun olması her dakika evine girmeni gerektirmiyor ama.
Diyelim ki ben her dakika Serra'nın evine giriyorum. Ne yaparsın o zaman sen? Döver misin beni?
Selim.
Görüşürüz. İlla ki görüşürüz Selim.